Değerli basın emekçileri, bundan tam 32 yıl önce 14 Ağustos 1993 tarihinde burada bir katliam yaşandı. Digor köylüleri o dönemin baskılarını protesto etmek için, o dönemin koruculuk dayatmalarını protesto etmek için demokratik haklarını, anayasal haklarını kullanarak bir yürüyüş gerçekleştirdi. Digor merkeze doğru bir yürüyüş gerçekleştirdi. Tam buraya gelirken kitlenin üzerine güvenlik güçleri tarafından yaylım ateşine tutuldu. O dönemde resmi kayıtlara göre 17 ki çoğu çocuk, 17 kişi hayatını kaybetti. Yüzlercesi de yaralandı. Çoğusu da daha sonra hayatını kaybetti. Kürdistan coğrafyasında bütün işlenen suçlardan ve katliamlardan olduğu gibi Digor katliamı da maalesef cezasız kaldı. Sadece göstermelik 8 tane özel harekat polisi yargılandı ve onlar da suçsuz bulundu ve onlar da ceza almadan kurtuldu. Bu coğrafyada Roboski gibi, 33 kurşun gibi, bütün Ceylan Özkol gibi işlenen bütün suçlarda maalesef cezasız kaldı. Barışın konuşulduğu, müzakerenin konuşulduğu, toplumsal uzlaşının konuşulduğu bu dönemlerde devletin Kürt halkına karşı işlenen suçlarda da özür dilemesi gerekiyor. Bu suçlarla yüzleşmesi gerektiğini düşünüyor, söylüyoruz. Ve Digor katliamında hayatını kaybedenlerin buradan anıyoruz. Hiçbir zaman unutmayacağımızı, canlarımızı unutmayacağımızı belirtiyoruz. Tekrardan onlara Allah'tan rahmet diliyoruz ve hiçbir zaman unutmayacağımızı buradan 17 canımızı andığımızı belirtiyoruz. Onlar adına, onların anısına 17 tane gülü burada bırakıyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.